Esselamu Aleyküm. Arapça 5. sınıf 90. sayfa 44. dinleme. İstemi' ilel huruf eşşemsiyye bis savaid el kasira ve ayte. Kısa seslerle şemsi harfleri dinle ve onları tekrar et. Değerli öğrenciler, burada el takısından sonra şemsi harfler geliyor ve el takısının lemi okunmadan şeddeli olarak geçiş yapılıyor. Dikkat edin. Et, te, esse, ette, ezze, erra, ezze, esse, eşşe, essa, edda, etta, ezza, elle, enne.